Yaklaşık 15 gündür başta annemin rahatsızlığı olmak üzere bazı tatsız ve negatif olaylar üst üste geldi. Şimdi ben de farkındalık yolculuğunda bir birey olarak bu sürece nasıl yaklaştım, bu sürecin nasıl altından kalktım? O çok negatif frekansta olan duygularımı, hatta düşüncelerimi nasıl yönettim? Bir video çekip bunu sizlere anlatmak istedim. Dostlar, benim adım Ahmet Kirtok. Kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalımda kendimi anlama yolculuğu adını verdiğim farkındalık yolculuğumu paylaşıyorum. Aynı zamanda Instagram ve TikTok'ta da kısa videolarla bu yolculuğumu, bu sürecimi sizlerle paylaşıyorum. Şimdi uzun zamandır yeni bir video paylaşamıyordum YouTube kanalımda. Bugün yine her zaman yaptığım gibi yayından önce birkaç not aldım ve çok doğaçlama, o özlediğim şekilde sohbet ederek bu videoya başlıyorum. Belki çok kısa olacak, belki çok uzun, bilmiyorum. Ama sizleri çok özlediğimi belirtmek isterim. 2025 yılı benim için çok pozitif başlamıştı. Her şey yolunda gidiyordu ama hani bazen aksilikler üst üste gelir ya, öyle bir dönem yaşadım yaklaşık 15 gündür. Kanalımı takip edenler biliyor. Anneciğimin rahatsızlığı tekrar bir nüksetti ve onunla ilgili birebir ilgilenmem gerekti. Hem hastane süreçleri hala ilgileniyoruz hem şimdi çok şükür evde ama yoğun bir bu anlamda süreçten geçtik. Şimdi bazı şeyler ters gidince hayatımda doğal olarak farkındalık yolculuğunda birisi olarak çok daha algılarım açık. Çok şükür ki bilinç seviyemi daha yüksekte tutmaya çalışıyorum. Ve olabildiğince gözlemci modunda olmaya çalışıyorum. Şimdi bu videoda özellikle bu gözlemcilikten, hatta bilinçli gözlemci olma yolculuğundan biraz bahsetmek istiyorum sizlere. Bu süreç nasıl oluyor? Şimdi yani aslında çok negatif bir durumda o duygular, düşünceler tetiklendiğinde, açığa çıktığında, ki çıkabilir, hepimizde çıkabilir. Hiçbirimiz çok ermiş değiliz. Bu sürece ben nasıl yaklaşıyorum? Bu süreci nasıl yönetiyorum? Sizinle bunu paylaşmak istiyorum bu videoda. Şimdi çok kısa, çok kısa benim bu perspektife gelmeden önce yaşamdaki süreçlere, günlük bir hayatta işleyişin nasıl olduğuna bakış açımı bilmeyenler için, izlemeyenler için hatırlatmak istiyorum. Ben şuna inanıyorum. Şimdi bizim farklı kimliklerimiz var. Ahmet olarak benim işte evlat kimliğim, girişimci kimliğim, YouTuber kimliğim, bir sürü kimliğim var. Bu kimliklerimin makro kimliği beni ben yapıyor, Ahmet yapıyor. Her bir kimlik temelde değerler ve inançlardan oluşuyor. Her bir kimliğin oluşturan değerlerimiz ve inançlarımız var. Hem de aynı zamanda her bir kimlik temelde oluştuğu yaşın ana özelliklerini taşıyor. Mesela evlat kimliği 40 yaşında, 50 yaşında da olsanız annenizle babanızla bir arada olduğunuzda o evlat kimliğin oluştuğu çok küçük yaşlardaki o çocuk özellikleriniz de ortaya çıkabiliyor.
Şimdi birazdan yaklaşık 10 gündür annemle geçirdiğim için bazı oradan örnekler vereceğim. O yüzden özellikle bu evlat kimliğini söyledim mesela. Şimdi bu kimliklerimizle belli bir ruh halinde, o anki ruh halimiz neyse ki tek gerçek o an şu an, bir tecrübe yaşıyoruz hayatta. Ve buna aslında o tecrübeden çıkarttığımız anlama yaşam diyoruz, değil mi? Çok basit ki ben bir tecrübe yaşıyorum. Beni ben yapan kimliklerim aslında. Kimlikleri kimlik yapan değerler ve inançlarım. O tecrübeyi yaşarken çıkardığım anlama ben yaşam diyorum. Bu anlam ne? Anlam duygu ve düşünceler aslında. Duygu ve düşünceler. Ve burada her an, her an yeni bir tecrübe yaşıyorsun. Otururken, bir kitap okurken de, annenle, babanla, eşinle, çocuğunla konuşurken de hep bir tecrübenin içindesin. Ve bilinç seviyeni yükselttikçe, daha farkında oldukça aslında oradaki duygu ve düşünceleri, yaşadığın tecrübedeki duygu ve düşünceleri neden yaşadığını, bunların kökünün nereden geldiğini anlamaya başlıyorsun. Bir tık daha geriye çekilip gözlemci moduna geçtiğin zaman, bu pratiği yapabildiğin zaman günlük hayatta bu sefer çoğu durumda o anda hissettiğin duygu ve düşünceleri neden hissettiğini, onun köklerine inebiliyorsun. Belki o küçücük çocuk üzüldüğü bir şey var. Küçücük çocukken üzüldüğü bir şey var. Şu anda bu yaşta açığa çıkıyor annenle olan iletişimde. Bunların hepsi olabiliyor. Bunların hepsi bizim için var. Ha, çok şükür ben şuna çok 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 inanan biriyim. İki seçim, yani bir seçim yapıyoruz. İki opsiyonumuz var yaşamda. Life happens to me diyorum. Yani başıma şu geldi, bu geldi bakış açısı ya da life happens for me. Bu benim için oldu, benim için oldu, benim hayrıma oldu. Ben çok şükür ki bu perspektifte bakıyorum hayata. Ve her ne olursa olsun, yani bu dediğim gibi sağlıkla ilgili majör bir sorun bile olsa bir şekilde benim için oluyor. Bu yolculuk benim için oluyor. Beni ben yapıyor. Bu süreci mümkün olduğunca gözlemleyip nasıl hayrıma çıkarabilirim perspektifiyle bakmaya çalışıyorum. Bana bunu çok soran oluyor. Diyorlar ki peki abi işte son dönem okey tamam, sen gittikçe daha farkındalık yolculuğunda adım atıyorsun, şey yapıyorsun, öfkelenmiyor musun? Kızmıyor musun? Sinirlenmiyor musun? Hepsini yaşıyorum. Ben de insanım. Bu duyguların hepsini yaşıyorum. Ama daha farkında yaşıyorum. Daha gözlemci modunda yaşıyorum. Şimdi gözlemci demek ne demek? Aslında gözlemci demek özünde gözlemci sorumluluk alan demek. Yani gözlemci sorumluluk alır. Bakar. Ben burada niye böyle düşündüm, niye böyle hissettim der. Gözlemci, daha az gözlemci olan, yani daha otopilotta yaşayan, bilinçaltının yönlendirmesiyle yaşayan insanlar ve çoğumuz böyleyiz aslında günlük hayatta koşturmada.
O anı gözlemlemediği için her ne olursa olsun hissettiği duygu ve düşüncelerde özellikle negatif olursa sorumluluk almak yerine başkalarını suçlar. Temel fark bu. Yani çünkü başkalarını suçlamak çok kolay. Beni öfkelendirme dersin, beni kızdırma, bak şimdi benim kafamın tasını attırma dersin. Suçlu hissettiğin zaman bile karşı tarafı suçlamak istersin. Sen bana nasıl suçlu hissettirebilirsin dersin içinde. Çünkü niye? Otopilottasındır. O içinde döndüğün bir şeyin içinde yaşıyorsundur. Bilinç seviyeni, farkındalığını arttırmamışsındır ve gözlemci olamıyorsundur. Şimdi gözlemcilikte ne oluyor? Şöyle bir şey oluyor. Yavaş yavaş önce şunu anlamak lazım. Aslında duyguları tetikleyen birçok şey var. Özellikle negatif duyguları tetikleyen bazı durumlar var. Nasıl? Mesela bir lokasyon konusu önemli bir konu aslında. İşte aile evinize gittiğinizde, küçüklüğünüzde yaşadığınız semte gittiğinizde ya da memleketinize gittiğinizde, ilkokulunuzu ziyaret ettiğinizde, ya örnek veriyorum, ilkokulda çok kötü bir öğrenciydiniz diyelim veya ortaokulda ve okulunuzu ziyaret ettiğinizde ister istemez o dönemki öğrenci kimliğinde hissettikleriniz, duygularınız, düşünceleriniz aktif olabilir, tetiklenebilir. Ya da annenizle babanızla belli konularda çok problemli bir ilişki yaşamış olabilirsiniz yaşamınızın belli döneminde veya hala yaşıyor olabilirsiniz. Bu sefer işte anne baba evinde ya da onlarla birlikte olduğunuz bir yemekte, akşam sofrasında vesaire sizi çok tetikleyici durumlar yaşanabilir. Şimdi bunun farkına varmak gerekiyor. Aslında her ne olursa olsun yaşadığınız şeylerin çoğu sizden bağımsız sizi tetikleyen bazı şeyler. Ama kilit nokta şu. Bu tecrübeyi, o tetiklendiniz ya, bu bir tecrübe. Konu ne olduğu önemli değil. Bu bir tecrübe. O tecrübeyi yaşarken çıkardığınız, yüklediğiniz buna anlam, yani duygu ve düşünceler, yüklediğiniz duygu ve düşünceler, bu sizin seçiminiz, bu sizin tercihiniz. Şimdi tabii ki %100 bilinçle yaşamıyoruz. %100 bilinçle yaşamak demek ermek demek. Günlük hayatta normalde %5 bilinçle, %95 bilinç altında otopilotla karar veriyoruz. Bunlardan zaten YouTube kanalımda birçok kez bahsediyorum. İşte dürtüsel ve duygusal boyutta bilinç altında belli katmanlarda belli işleyiş şekilleri var. Şimdi günlük hayatta ama başımıza gelen bir durumda, bir tetiklenme durumunda sadece ve sadece o an çıkan bir duyguyu gözlemleyebilmek ve o duyguya dışarıdan şöyle bakabilmek çok önemli. Şimdi insanların çoğu yaşamda kalma modunda yaşıyorlar. Bu ne demek? Yaşamlarının çoğunu otopilotta geçiriyorlar. Yaşamda kalma modumuz neydi? Nasıl işliyordu bilinçaltında? Şöyle işliyordu. Beslenme, barınma ve temelde üreme üzerine bir şey geliyor. Mesela örnek veriyorum. Çocuğunuz yoksa belli bir yaştaysanız işte Anneniz size çok otopilotta işte sürekli evlen çocuk yap diyebiliyor ya da evliyseniz çocuk yap diye ısrar edebiliyor. Onu çok düşünmeden otopilotta yapıyor bunu. Çünkü işte iş öyle oluyor. Şimdi bu yaşamda kalma modunda olan bir birey bu sefer özellikle bu üç temel şeye odaklanıp işte barınma, işte beslenme gibi aman ya aman ya bizim toplumumuzda özellikle ben kimliğinin düşük olduğu, daha bilinçsiz davranılan birçok toplumda olduğu gibi bizim toplumda da bu çok fazla var dostlar. Yani çok fazla mesela yemek yemek için ısrar eden ebeveynler, daha fazla yemeniz için. Mesela ben son dönemde işte biliyorsunuz su orucu yapıyorum, beslenmeme çok dikkat ediyorum. Başta annem olmak üzere çevremden çok fazla aman ya oğlum aman daha fazla ye gibi baskılar alıyorum mesela. Bu tamamen yaşamda kalma aslında modunda çalışan zihinler yüzünden. Şimdi bu videoyu hazırlamadan önce dedim ya bir iki not aldım. Doğan Hoca'nın, Doğan Cüceloğlu'nun bir videosu çıktı karşıma. O da diyor ki biz buna bilinçli gözlemcilik diyoruz diyor. Bilinçli gözlem bambaşka bir şey. Bilinçli gözlem aslında çok güzel bir kelime. Benim de hoşuma gitti. Ben burada duygu ve düşüncelerimin kaynağını anlamaya çalışıyorum. Şimdi ben son 10-15 günde bu anlamda çok tetiklendim. Ne yaptım? Çok basit bir şey yaptım ve sadece gözlemci olmaya çalıştım. Ben bir öfkelendiysem mesela, hani duyguların frekansları var ya, öfkelendiysem, düşük düşük frekansta bir duyguya soktuysam kendimi ya da düşünceye soktuysam kurban moduna hiç girmedim. Hemen sorumluluğumu aldım. Kendime döndüm. Dedim ki bu benim hayrıma. Şu anda öfkeleniyorsam dur bakalım. Niye öfkeleniyorum? Ne beni tetikliyor? Hangi kimliğimin hangi yaşta yaşadığı o sorunu çözemediğim soruna dönüyor kafam. Bunu gözlemleyip anlamaya çalıştım. Ya da dediğim gibi farklı duygular hissettim. Korku gibi farklı duygular da hissettim. Korku hayatımızın bir parçası. Ve aynı şekilde sadece gözlemci enerjisine moduna girdim. Şimdi gözlemci olduğunuzda en azından çok daha farkında oluyorsunuz sürecin. Çözümlemenize komple gerek yok durumu. Ne yapıyorsunuz? Gözlemci olduğunuzda o an en azından tepkisel değil, reaktif değil hayata. Daha sakin geriye çekilerek proaktif bakabiliyorsunuz. Çünkü çoğu zaman gözlemci olmadığımızda, daha unconscious, daha bilinç dışı takıldığımızda, davrandığımızda günlük hayatta daha reaktif oluyoruz, daha tepkisel olabiliyoruz. Biri bir şey dediği an hemen tepkiyle cevap verebiliyoruz. Gözlemci olduğunuzda, mesela annem bir şey dediğinde öfkelensem bile çok sakin bir şekilde o duygumu ve arkasındaki düşünceleri gözlemleyip geçmişime dönüp işte o evlat kimliğinde çocukluktan beri buna benzer bir iletişimde annemle ne gibi sorunlar yaşamışım ya da ne hissetmişim, ne düşünmüşüm, bunlara sadece bakıp o kaynağa gitmeye çalıştım. Yani o duygu ve düşüncelerin kaynağına gitmeye çalıştım. Bakın sadece gözlemlemek bile İşi aslında özünde çok ciddi şekilde sizi daha rahatlatabiliyor. Tepkisellik kısmını engelleyebiliyor. Ama biraz da kaynağa gitmek, biraz da işin özüne gitmeye çalışmak, fark etmeye çalışmak. Bu his nereden geldi? Niye böyle tetiklendim? Çok şükür o kadar güzel bir noktaya götürüyor ki farkındalık yolculuğunuzu. Çok daha, çok daha büyük resme bakabilecek bir duruma gelebiliyor insan. Bu şekilde de ne oluyor bu sefer? Tepki vermek yerine proaktif iletişim kurabiliyorsunuz. Yani diyebiliyorsunuz ki işte bak anneciğim, bak sevgili eşim, sevgili çocuğum, neyse hangi kimlikteyseniz. Sen şimdi böyle dedin, bana bunu hissettirdin ama aslında bu his ya da bu şey benim şu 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 kaynaklardan gelen duygu ve düşüncelerim. Ve bunu fark etmek bile aslında o %95 bilinçaltındaki sorunu çözmüş oluyor. Çok şükür ki son 10-15 gün yaşadığım bu negatif tecrübelerde daha fazla gözlemci olma şansını, fırsatını yakaladım. Dostlar, çok spontane, çok plansız bu videoyu uzun süre ara verdiğim için açtım ve çekiyorum. Çok güzel yorumlar, çok detaylı bana mesajlarınız geliyor birçok videomla ilgili. Hepsini de okuyorum. Hepsini elimden geldiğince de cevaplıyorum. İyi ki varsınız. Ben videolarımı yapmaya devam edeceğim. Daha kısa videolar için de diğer sosyal medya kanallarında açıklamada hepsi var. Beni takip edebilirsiniz. YouTube tarafında da çok güzel formatlar, çok güzel içerik, fikirlerim, planlarım var. İnşallah, inşallah 2025 aslında hızlı başlayacak diyordum ama elimde olmayan sebeplerle biraz yavaş başladı. Dediğim gibi negatif durumlardan dolayı ama çok daha sık video paylaşımlarıma devam edeceğim. Bu gözlemcilik konusunda da dediğim gibi çok spontane bir 10 dakikanızı aldım, konuştum. Çok önemli bir konu olduğunu düşünüyorum ve her gün hayatıma daha çok dahil etmeye çalıştığım, her gün tetiklendiğim zaman tepkiselliğimi azaltan, çok daha sakin, çok daha huzur zemininde farklı kimliklerde, çok daha farkında ve bilinçli bir şekilde bir gözlemci olmaya çalışıyorum. Bu da çok şükür ki farkındalık yolculuğumda benim için bir lütuf böyle bir şeyle karşılaşmam gözlemcilikte. Size de tavsiye ediyorum. Gözlemciliği çok pratik, basit pratiklerle deneyebilirsiniz günlük hayatta başınıza gelen olaylarla. Size çok seviyorum. İyi ki varsınız. İyi ki geldiniz. Bir sonraki videoda inşallah en kısa sürede görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok iyi bakın.